İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. İş Sanat'tan merhaba diyoruz bugün sizlere ve Grammy ödüllü orkestra şefi Tõnu Kaljuste yönetimindeki Tallinn Oda Orkestrası bu akşam İşkuleler Salonu'nda izleyiciyle buluşacak. Biz de bu özel konser öncesinde değerli şefle az sonra sohbet edeceğiz. Öncesinde ise kültür sanat hayatımız adına çok önemli bir gelişmeyi de duyuralım istiyoruz. Evet, Türkiye'nin ilk çağdaş ve modern sanat müzesi İstanbul Modern, Galataport'taki, Karaköy'deki yeni binasıyla, yeni sergileriyle yeniden sanatseverleri karşılamaya hazır. Bugün ön gösterim gerçekleşti. Biz de ön gösterimden izlenimlerimiz ve notlarımızla başlayalım Gece Gündüz'e.
Türkiye'nin ilk çağdaş ve modern müzesi İstanbul Modern, Galataport'taki mekanıyla ve yeni sergileriyle sanatseverlere açılıyor. Dünyadaki simge kültür sanat kurumları ve müzelerin mimarisinde imzası olan Renzo Piano'nun Türkiye'deki ilk projesi olma özelliğini taşıyan yeni bina, şeffaf zemin katı, Boğaziçi ve Haliç'in buluştuğu manzarası, ışık ve gölge oyunlarıyla sanatı büyülü bir atmosfere taşıyor. İstanbul Modern'in yeni müze binası için özel olarak davet ettiği Olafur Eliasson, mekana özgü bir yerleştirme üretti. Refik Anadolu'nun Sonsuzluk Odası, İstanbul Boğazı adlı mekana özgü yerleştirmesi ise İstanbul Boğazı'ndaki anlık meteorolojik dönüşümle ilgili veri ve temalara odaklanıyor.
Yeni müze binasının dış etkinlik alanı, heykel sanatının önemli örneklerine ev sahipliği yapıyor. İstanbul Modern Fotoğraf Galerisi, açılışını günümüz sinemasının en özgün yönetmenlerinden Nuri Bilge Ceylan'ın Başka Bir Yerde adlı fotoğraf sergisiyle yapıyor. İstanbul Modern Kadın Sanatçıları Fonu aracılığıyla müze koleksiyonuna dahil edilen yapıtlar Hep Buradayız adlı sergide ilk kez bir araya getiriliyor. Renzo Piano, Yerin Ruhu sergisi, müzenin ücretsiz olarak erişilebilen zemin katında bulunan kütüphanenin girişinde yer alıyor.
Sevgili seyircilerimiz, İş Kuleler Salonu'nda bu akşam 21. yüzyılın yaşayan en önemli bestecilerinden Arvo Pärt'ın eserlerini seslendirecek Tallinn Oda Orkestrası ve orkestra kuruldukları yıl bestecinin Te Deum başlıklı eserini kaydettikleri albümle klasik müzik dünyasının saygın toplulukları arasına girmeyi başardı ve orkestranın kurucusu Tõnu Kaljuste, Arvo Pärt'ın 2010 yılında İstanbul, 2011 yılında ise Estonya'nın başkenti Tallinn'in Avrupa Kültür Başkenti seçilmesi üzerine iki şehri buluşturduğu eseri Adam's Lament albüm kaydıyla 2014'te Grammy ödülünün sahibi oldu. Hemen bu notlar ve hatırlatmaların ardından değerli şefe de merhaba diyelim. Tõnu, thank you for joining us.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
I know in Istanbul you have a busy schedule.
İstanbul'da çok yoğun bir programınız var ve
Last week it was the World Choir Symposium, and tonight you will be performing at İş Sanat.
geçen hafta Dünya Koro Sempozyumu vardı ve bugün de İş Sanat'ta sahne alacaksınız.
So how do you feel about being in Istanbul again?
Peki nasıl hissediyorsunuz İstanbul'da olmak yeniden nasıl?
It's pleasure to perform with my both teams.
Burada olmak harika ve iki ekibimle birlikte, bir tanesi tabii ki Estonya Oda Orkestrası, şimdi de Tallinn Oda Orkestrası, büyük bir aile gibiyiz aslında.
One is Estonian Philharmonic Chamber Choir last week, and now Tallinn Chamber Orchestra this week. It's like one family. We sing very much together.
Brotherhood.
Evet, kardeş gibisiniz değil mi?
Yeah, we perform together, but it was this time separately.
Evet, birlikte sahne alıyoruz ve tabii bu kez ayrı ayrı sahne aldık diyebilirim.
Yeah, and I just announced you as the awarded conductor, founder of Chamber Orchestra of Tallinn and Estonian Philharmonic Chamber Choir.
Sizi az önce seyircilerimize Oda Orkestrası, Tallinn Oda Orkestrası'nın kurucusu ve Estonya Filarmonik Oda Orkestrası kurucusu ve Grammy ödüllü bir
So it seems as an amazing musical journey. And now Tallinn Chamber Orchestra is one of the most prestigious orchestras in the classic music world.
orkestra şefi olarak tabii ki dünyanın da en klasik müzik dünyasının en prestijli oda orkestralarından biri.
So can you tell us about this process?
Bize bu süreçten, bu müzik yolculuğundan bahseder misiniz?
Yeah, first, when I start with choir, Then our repertoire goes to this stadium that we need partner, because most important pieces for this chamber music is together with orchestra or Wiener Classical, and what's based on our repertoire, Bach and so on.
Tabii koroyla başladığınız zaman repertuarınız da bir stadyuma gidiyor ve tabii burada ortaklara ihtiyacınız var ve en önemli parçalar ki Oda Orkestrası, Viyana Klasik Orkestrası'yla birlikte Bach'ın eserlerini seslendirmek gibi tabii ki başladık.
And so it was some 10 years later, 12 years later, when
10 yıl sonra, 12 yıl sonra
it was 1993 when I start with chamber orchestra.
1993 yılında Oda Orkestrası'nı kurdum.
81 was already a choir exists, and now then we start more activity together.
Tabii ki daha önce de mevcut olan bir oda orkestrasıydı ve daha fazla aktiviteyle daha fazla sahne aldık, daha fazla konser verdik birlikte.
And as a conductor, I know that you have had a connection, a deep connection with Arvo Pärt.
Peki bir şef olarak tabii birçok besteciyle farklı düzeylerde derin bir bağınız var ama Arvo Pärt tabii ki sizin için önemli bir isim.
So when was the first interaction for you in musical terms with Arvo Pärt, and then how has this deep relation evolved?
Sizin müziğinizin repertuarında Arvo Pärt'ın özel bir yeri var. Bunu nasıl hissediyorsunuz? Nasıl ilişkiniz evrildi?
First connection with him was then when he called me and he heard that I recorded for Estonian radio Te Deum.
Tabii ilk bağlantımız beni aradığında oldu. Estonya Radyosu için Te Deum'u seslendirmiştim.
And then before this, he made with Te Deum in different places in the world performances.
Bir kayıt yapmıştık. Ve bunun öncesinde de Te Deum'u farklı performanslarla dünyanın farklı yerlerinde seslendirilmişti.
And when he heard that we performed this and we record, then he asked tape, and he wants to control what's and
Ve bizim seslendirdiğimiz kaydı dinlediğinde bir bandı istedi ve
Check out.
after <laughs> check out,
<laughs>
kontrol etmek istedi, dinlemek istedi ve
and when he heard this, then he asked me, please, let's make a recording.
bunu dinledikten sonra birlikte bir kayıt yapalım dedi lütfen ve bununla birlikte birlikte çalışmamız başlamış olduk.
And after this starts our collaboration. In this CD was Te Deum and Berliner Mass and Magnificat, Sylvan Song.
Tabii ki sonrasında Te Deum ve Magnificat vardı ve bundan sonraki eserler de geldi.
It was our first collaboration with ECM
Tabii hepsi bu Te Deum'la başladı. İlk çalışmamız böyleydi
ECM.
recording company.
ve ECM şirketiyle birlikte çalışmaya başladık.
And the music of Arvo Pärt has great achievements
Arvo Pärt'ın eserleri ve müziği tüm dünyada son derece önemli ve birçok modern bestecinin ötesinde bir başarıya ulaştı.
throughout the world. It's much more than other contemporary composers, maybe. So, in your opinion, what are the reasons of such a achievement?
Peki sizce bu popülaritenin başarıya götüren sebepleri neler sizce?
I think that world need this kind distance and silence and peace in art to get this kind of concentration of most important things in our world.
Bence açıkçası dünyanın böylesine bir esere ihtiyacı var. Hem uzak olmak, ses, sessizlik ve huzuru sanatta birleştirmek ve hepsini bu yoğunlukta bir araya getirmek insanların en çok önem verdiği şeylerden biri gibi bence dünyada.
It's when you talk about
Bana böyle geliyor açıkçası.
Ve sessizlik ve huzur dediğiniz zaman herkesin sürekli bahsettiği bir şey aslında.
Silence and peace, it's a routine what everybody talk about Arvo Pärt, he's king of silence and all these things, but it's truth that silence comes after very good music.
Arvo Pärt, evet, sessizliğin kralıdır derler Arvo Pärt için ama tabii ki bunun bir sessizlik de çok güzel müziğin ardından gelir.
It's a silence what works with
Yani güzel bir sessizlik olabilmesi için bunun öncesinde müzikle dengesinin doğru sağlanması gerekir.
music, the balance between all these kind of things. It's important personally for me.
Diğer duygularla dengesinin doğru sağlanması gerekiyor. Benim için tabii ki kişisel olarak çok önemli.
It's just not like I'm conductor, I must conduct something, but I need this music.
Yani bu sadece bir şey yönetmem gerekiyor diye sahneye çıkmıyorum.
And we perform Arvo Pärt music in different places in the world, and we already know how to go to this material, because his tintinnabuli style, what he wrote, it's just very simple
Bu müziğe ihtiyacım var ve Arvo Pärt'ın müzikleri öncesinde tabii ki dünyanın birçok farklı yerinde seslendirdik ve biliyoruz ki bu materyali nasıl sunacağımızı biliyoruz. Çok özel bir stili var ve bu çok basit gibi görünen bir melodiyle bazı seslerle birleştiriliyor ve bunun bir
melody and plus this kind of bells sounds, what is algebra of
Algebra, yeah.
cebiri var.
algebra. But to give spirit to this algebra, that's art.
Bunun bir matematiği var, öyle mi? Evet, ama bu cebire, bu matematiğe bir ruh verebilmek, işte bu da sanat.
Emotions and maths, mathematics.
Duygular ve matematiği
Yeah, yes,
<laughs>
birleştiriyorsunuz, öyle mi?
always.
Yeah.
Evet.
When telling about Arvo Pärt's music, I guess you said something like that.
Arvo Pärt'ın eserlerinden bahsederken böyle bir şey demiştim.
Minimum is maximum.
Mm.
Minimum maksimumdur
Yeah.
So it has become much more than a local music.
demiştiniz, öyle mi? Evet, yani bu lokal, yerel bir müziğin çok ötesine geçti, öyle değil mi?
Yeah, it's came from, I must say that in Estonian world, in Estonian old tradition,
Evet, tabii şöyle söylemeliyim. Estonya dünyasında, Estonya geleneğine baktığınız zaman
this kind of minimalismus was already in our folklore music.
bu tarz minimalizm zaten bizim folklor müziğimizde, folk müziğimizde, geleneksel müziğimizin bir parçası olmuştu ve bu minimal notalar, en az notayla basit melodiler gibi birkaç kelimeyle, birkaç notayla ifade edilen müzikler de bizim zaten kültürümüzün, geleneğimizin, müzikal geleneğimizin bir parçasıydı.
It's so much connected with this kind of minimum notes in music. Our old melodies, they are only two words, and this kind of some word was before. And now our days, some of composers deeply connected with this world.
Tabii ki bazı bestecilerle de tabii ki bu noktada derin bağlantım var.
I don't say that Arvo Pärt is connected with folklore, no, but something in this world it comes from our language and all this.
Sadece Arvo Pärt folklore bağlantısı var demek istemiyorum ama burada bir bağlantı var. Bu Estonya dünyasında bizim geleneğimizde, içimizden gelen, dilimizden gelen, belki de geçmişimizden gelen bir şeyler var.
You see, and one of the most large-scale works by Arvo Pärt is Adam's Laments, and you have won a Grammy Award with the best choral performance category, I guess.
Arvo Pärt'ın en büyük ölçekli eserlerinden biri Adam'ın Ağıtı ve bu çalışmanızla en iyi koro performansı kategorisinde Grammy ödülü kazandınız.
So can you give some more insight about that piece?
Peki bu konuda biraz daha bizi detay verebilir misiniz?
First performance of this piece was in Istanbul.
İlk performansını
Yeah, this is
Yeah.
İstanbul'da yapmıştık.
crucial
<laughs>
Evet,
for us. <laughs>
Yeah, it was in Istanbul and together with Turkish musicians.
bizim için çok önemli. Ve Türk müzisyenlerle birlikte seslendirmiştik.
There was my choir and Turkish Symphony Orchestra.
Koromla beraberdim. Tabii ki Türk Senfoni Orkestrası ile birlikte sahne almıştık.
And we planned this together with European Culture Capital Tallinn and Istanbul together.
Ve bunu Avrupa Kültür Başkenti Tallinn ve İstanbul açısından birlikte planlamıştık.
We made in Tallinn, in my festival office, we made agreement
Ve festival ofisimde Tallinn'de bir anlaşmaya varmıştık.
to make this Adam because we felt that Adam connect us.
Ve bu eseri yapma konusunda
Yeah.
It's understandable for everybody.
Adam'ın, Adem'in bizi hepimizi birleştirdiğini düşündük.
And I think that the decision was the right decision, and we are very happy about this, that it starts to fly in the world, this piece.
Yani bu herkes tarafından anlaşılabilecek bir eserdi ve doğru bir karar verdiğimizi de düşünüyoruz zaten. Sonrasında yaşananlar da ve tüm dünyada bir anda uçuşa geçti bu eser.
It starts in Istanbul, like festival director told us that all starts in Istanbul.
İstanbul'da başladı bir festivalde. Festival direktörü bize demişti ki gerçekten en büyük şeyler
Right. <laughs>
<laughs> And this piece starts his life too in Istanbul, and I made this piece over the world.
İstanbul'da başlar demişti ve bu parçada, bu eser de yaşamına İstanbul'da başlamıştı ve gerçekten tüm dünyaya ulaştı.
Great. So now we are happy to have the chance to meet you again in Istanbul.
Gerçekten çok harika bir yolculuk ve tabii sizi bir kez daha İstanbul'da sizi ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyuyoruz.
Thank you. Thank you for joining us again.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bu akşam 20.30'da Tallinn Oda Orkestrası Tõnu Kaljuste yönetiminde İş Sanat'ta izleyiciyle buluşuyor. Ve hemen ajandamızdan bir diğer haberle de devam edelim. Metropolitan Museum of Art için bir bağış toplama etkinliği olan Met Gala bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. 2019'da hayatını kaybeden efsane tasarımcı Karl Lagerfeld'e saygı duruşu temasıyla dikkati çekti.
Metropolitan Museum of Art için bir bağış toplama etkinliği olan Met Gala, bu yıl 2019'da hayatını kaybeden efsane tasarımcı Karl Lagerfeld'e adandı. Kadın erkek birçok isim Karl Lagerfeld'in tarzını yansıtan kıyafetlerle boy gösterdi. O isimlerden biri olan Jared Leto, Karl Lagerfeld'in mirasını bağışladığı kedisinin kostümünü giydi. Met Gala'da bu yıl Jared Leto gibi bir başka erkeğin tarzı da olay yarattı. Rapçi Lil Nas, bütün vücudunu gümüş simlerle kapladığı tarzıyla çok konuşuldu. Gecenin en dikkat çeken çifti ise Rihanna ile eşi A$AP Rocky oldu. A$AP Rocky, İskoç esintileri taşıyan kostümüyle yürürken Rihanna baştan ayağa uzanan beyaz kostümünün güllerle bezeli başlığını indirerek kısa bir şov yaptı.
Olaylı düğünleriyle bir dönem magazin basınını meşgul eden Brooklyn Beckham ve Nicole Peltz çifti Met Gala'nın konukları arasındaydı. İkili gecede oldukça sade bir tarzda yer aldı. Emily in Paris dizisinin yıldızı Lily Collins, Billie Eilish, usta aktris Glenn Close, Oscar'lı Anne Hathaway, Wednesday ile yıldızı parlayan Jenna Ortega gibi birçok isim kostümleriyle Karl Lagerfeld tasarımlarının izlerini taşıdı. Törende dünyaca ünlü isimlerin yürüdüğü halıda yürüyen bir hamam böceği magazin basınının kameralarına yansıdı.
Sevgili seyircilerimiz, 90 yaşındaki yönetmen Duygu Sağıroğlu bugün son yolculuğuna uğurlandı. Levent Camii'nde gerçekleşti cenaze töreni. Sanatçı dostları, ailesi, yakınları yer aldı. Sanatçı dostlarından yer alan isimler arasında Haldun Dormen, Salih Kalyon ve Halil Ergün de vardı. Ardından Feriköy Mezarlığı'ndan da son yolculuğuna uğurlandı değerli yönetmen. Biz de tamamlarken bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve böyle sonlandırıyoruz Gece Gündüz'ü bugün.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.